Blacklist kendisine gelip seriye geri dönebilecek mi?
Aynen öyle ve artık seçim yasaklamamız da başlıyor. Takımlar yine tabii çok hızlı bu seçim yasaklamayı yapıyor olacaklar. Diggie, Estes, yani çoğu zaten artık şey oldu. Blacklist'in ilk yasaklaması kesin çoğu. Hiç değişmiyor.
Keri, keri açıktı ama.
Aynen. Ama e, Fredrin'i aldılar. Ben de Kerry'i beklerdim Benny Q T'ye. Fredrin'e öncelik verdiler. Ne yapacaklar? Kerry artı bir şey şu an Blacklist çekebilir.
Şöyle söyleyeyim. Ben şu an şunu düşünüyorum. Daha iyi nişancı bizde. Ki bence öyle. Ama Keri alsalar bile biz üstesinden geliriz. Bizim önceliğimiz şu an Fredrin. Fredrin hatırlarsan yasaklanıyordu. Ee, ilk maçta yasaklanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve gerçekten seride şu ana kadar iyi iş yapan kahramanların başına geliyor bence.
I've been waiting for too long.
Ne olursa olsun. Burada Keri çekildi. Burada.
Ve
Acaba Moskova mu
Your team is
Wise
alacaklar? Daha önce çünkü Kerry'nin karşısında o orada tabii Kaja açıkta olduğu için direkt Kaja'yı aldılar.
varsa hiç hiç düşünmedi. Bir de Lapu Lapu.
Evet. Lapu Lapu da ilk maçta çok iyi iş yapmıştı hatırlarsan.
E o zaman şeyi bekletip, taşıyıcıyı bekletip ikinci tura bırakacaklar da şey gibi oluyor.
Hı hı.
Protect you.
Son iki yasaklamayı da bas üstüne geç mi?
Your team is banning.
Bakalım.
Bilemedim.
Lolita burada üçüncü tercih ve dolaşımcı tercih alıyor Oh My Venus.
Your team is banning.
Üçüncü farklı kahramanını çekti bu maçtaki. Yok, az önce de galiba Lolita oynamış. Evet, Lolita oynamıştı pardon.
Evet.
İkinci farklı kahramanlı ama ona S S kalmıyor bugün. Bence ilk maçta S S almaları lazım açıkta kaldığını hatırlıyor musun o?
Aynen, aynen. Almamışlardı zaten, e, şeye denemişlerdi. İkinci yasaklamaya kalır mı, yasaklamazlar mıyı denemişlerdi. İkinci yasaklamada direkt
Çok belliydi.
Your team is banning.
e, orada ban geldi. Sonrasında birinci tura taşıdılar. E, orada Eko ufak bir değişikliğe gitti. Bence çok mantıklı bir değişiklik ve riskti. İlk maçta alabilirsiniz çünkü bu riski. Yine Vice.
Yani Barats gitti. Kadita gitti. Bakalım. Yine bir güçlülerden ne var? İki tarafta dolaşımcıyı seçti. Belki üst koridor, tecrübe koridoru yasaklaması görebiliriz bu noktada. Ee, Eko tarafından. Yuzong belki burada yasaklaması. Diğer taraftan ise nişancı, yani yasaklasak bile adam bir şekilde bir şeyler oynayacak diye daha farklı bir şey kalite yönelmişlerdi.
Magic is my life. Your team is
Beatrix mi? Yok, Harit.
Harit.
banning.
Ya şey de var. Dediğim bence çok önemli.
Bir oyuncunun bu kadar üst seviyede oynuyor olması da Akai yasaklandı. Aslında kendileri de kullanıyorlardı.
İlk tercih bu noktada.
Aynen, rakipte olunca alabileceğini düşündüler. Ee, bu kadar üst seviyede oynayınca işte seçim yasaklamayı çok değiştiriyor diyorduk. Bunun final serisine bile yansıyor olması bence önemini gösteriyor. Artık son seçimler Edward ve Wise'de olacak. Yine onun yanında Sanji Benny Q T ikilisi kompozisyonlarını kitleyecekler. Bakalım Benny Q T nasıl bir tercihe yönelecek.
Grock acaba düşünebilir mi? Hiç Grock yani iki tarafta çok yaklaşmadı Zenith'e şu ana kadar. Burası iyi bir nokta olabilir mi acaba Grock için? Bakalım.
Aa,
Baxia. Baxia şu ana kadar böyle çok net seçilmedi. Ama seçildi maçlarda ne zaman seçilse çok iyi etki yarattı bence.
Brody'den memnun kalmışlar.
Burada az önceki maçta ama döktürdü yani. Yani döktüren tabii Benny Q T ama ya bu adamın eline ne versen döktürür zaten. Yani herhangi bir nişancı var, gözü kapalı <laughs> oynayacak şekilde programlanmış bir robot gibi.
Ben de hastayım öyle insanlara. Yani çünkü o seviyede oynamak ayrı bir şey ya. Oyunu çok iyi oynayabilirsin. Genelde bir oyunda iyi olmak ya da herhangi bir şeyde iyi olmak. Böyle o ilk yüzde seksenlik kısımda daha kolaydır. Sonra gitgide o zorlaşır yüzde yüzü onu tamamlamak.
Evet.
Benny Q T tam o işte yüzde yüze giden oyuncu. Sanji ilk kez.
Aa, Gusion. İlk defa Gus diye bekleyenler vardı. Ee, acaba ne zaman alınır diye. Bu arada Yu Zhong da geldi yasaklanmayınca. Az önce yasaklama seçim ekranının ikinci kısmında yasaklamaların alınabileceğinden söz etmiştim ama e, yasaklanmamıştı. Ve Gus bu maçta göreceğiz. Evet, finale kadar bekledi. Bakalım finalde nasıl bir giriş yapacak?
Aynen öyle.
Gus severler şu an mutludur diye tahmin ediyorum.
Yani ne çıkacağını rakip biliyor mu mesela? Yani kahramandan ne çıkacağını biliyorsun da e, profesyonel arenada bu seviyede dünya şampiyonasında ne çıkacağını biliyorlar mı? Güzel de bir bir noktada şaşırtma olmuş oluyor aslında istemsizce.
Sırada Saber bak söylüyorum.
<laughs> Dördüncü maç. Ve artık seride güzel bir noktaya geldik. Oo, çocuğuyla falan izlemeye gelenler var. Müthiş. Genç e-sporcular.
Geleceğin, aynen geleceğin en sporcuları diyecektim ben de.
Ve M dört Dünya Şampiyonası seri iki sıfır. Tekrar tekrar takımlar birbirlerine karşı oynuyor olacaklar. Blacklist kadrosu artık bir geri dönüş yapmak zorunda. ECHO iki sıfır aldı bile ve üçüncü maç kaybedildiğinde hata hakkınız kalmıyor. KarlTzy.
Tempo avantajı kimde diye bakıyorum. Wise'da bayağı güzel bir avantaj var. Erken şekilde burada orman baskısını alacaktır. Yine mid tarafı kolay itildi. İki ekibin de büyük bir e, dürtüşmesi yok.
Gus'un da tabii ilk defa sahneye çıktığını görüyoruz. Bu anons ediliyor şu an. Bakalım burada.
<laughs> Sanji. E, tahmin etti tabii orada birisi olduğunu. Akdeniz alındı. Biraz zaman kaybettiler ama en azından bir süre görüş avantajı onlarda.
İşte ufak ufak rakibini dürtmeye çalışıyor. Bu noktada menzil avantajını kullanıyor şimdilik. Ama ultiler geldikten sonra birazcık dikkatli oynaması gerekecek. Sanji'nin ayrıyetten bir taşlaştırı olduğunu da söylemek lazım, etmek lazım.
Evet.
E tabii kafaya oynayacak, içerilere girecek. Ve takım için aslında bir nevi asist yapabilir. Tabii burada Kaplumbağanın çıkmasına yirmi saniye var. Ee, önemli olan konulardan bir tanesi Kaja'nın kullanımı. Çünkü Kaja'nın ilk kaplumbağalarda genelde ultisinin olmadığını biliyoruz. Ama burada avantajlı bir şekilde çıkarsa, yani sonraki pozisyona ultisi de geldiği için ve kaplumbağa savaşta genelde kaynaklar kullanıldığı için işte ışınlanma vesaire, mobil yetenekler. Sonrasında hemen bir skor daha alınmasına yardımcı olabiliyor.
Aynen. Şimdi burada yine tabii üçüncü seviye devam ediyor ve Kaplumbağa'da ufak ufak dürtüşmeceler başladı. KarlTzy Wise'la Kaplumbağa'nın da canını bayağı bir azalttı. Artık ECHO ekibinin buraya gelmesi lazım.
Çaldı. Çaldı derken kendi başlatmıştı zaten bu muhabbeti.
KarlTzy ya yine.
Tamamlamayı başar demek daha doğru olur. Bu arada hiç düşündüğüm gibi bir kavga çıkmadı.
Ben de evet ECHO gelir bir şeyler olur bırakırlar falan diyordum. Bam diye attı pençeyi geçti. Yabi içeri gidiyor. Tam senin bahsettiğin pozisyonu yaşıyoruz. Bu ne demek? Kaplumbağanın arkasından aynı zamanda ilk kan demek ama Yabi burada her ne kadar kilo almış olsa bile takımı yine bir skor verecek. KarlTzy ön tarafı istediği kadar tanklayıp kitle kontrole sokamadı haliyle.
Hı hı.
Ama avantaj, küçük bir avantaj Echo'da.
E, moral sonuçta yani ilk kanı almak bu noktada önemli.
Kill Wise'da kaldı tabii.
Bir de şöyle bir avantaj var. Ee, şimdi buraya Yuzong geldi ve Yuzong'la beraber ikinci takası aldı. Ama bu sırada Lapu Lapu alt taraftaydı. E, tecrübe ve e, altın kasmaya devam etti. Yani o açıdan da bakmak lazım.
Evet, orada BennyQT'yi bulmak istediler ama BennyQT çoktan kulesinin arkasına kaçmıştı. Farkındalığı çok yüksek. BennyQT'yi yakalamak öyle kolay bir iş değil.
Sanji, Karltzy, Yavi şu anda midi ittirmeye devam ediyorlar ve yine bir kırk saniye oyunun kısmen sakinleştiğini görebiliriz. Burada öncesinde üst koridorda pozisyon hazırlamaya çalışacaklar. Yavi'nin ultisi var. Yavi içeriye doğru hemen rakibini çekti. Burada sonrasında bir C C Chain'le beraber sersemletme gelmişti üzerine ama Oh My Venus'un ışınlanması alınıyor.
Işınlanmasını aldılar. Yani bu pozisyonda şey yoktu. Yavi'nin ışınlanmasına gerek yoktu. Zaten ışınlanması da yoktu. O yüzden bir sonraki pozisyonda ışınlanması geldiğinde başta Oh My Venus olmak üzere herkes tehlikede olacak yine.
Hı hı.
Yavi Oh My Venus'u rotasyonda yakalarsa takımda bir skor daha kazandırabilir.
Yavi bekliyor. Burada bir itme bekledi tabii. Özellikle üst koridorda da bir yandan carry'i çok e, kastırmak istemiyorsunuz. Ona çok bedava kaynak vermek istemiyorsunuz.
Kararsız kaldılar biraz.
Yavaş yavaş başladı. Burada ECHO ekibi baskıyı artırmak isteyecek. Haji'nin pozisyonunu bozdular ama Karltzy fazlasıyla içeride. Burada bir tane stun var Oh My Venus'un üzerinde. Onun ışınlanı olmadığını biliyorlar. Üzerine doğru gideceklerdir. Sanji skorun sahibi. Arka tarafta üçe iki pozisyonda bir anda son kill de gelecek ve bu iki kill'in ardından artık ECHO için çok daha kolay bir kaplumbağa izleme ihtimalimiz var. Yavi'nin canı az ama öldürebilecek hasar Blacklist'te yok. Edward geriye kaçmaya çalışırken son kill'de Sanji üçüncü skorunu bu fight'tan alıyor.
Oy! <laughs> Gus Gus kastı G G diyebilir miyiz acaba?
Sanji için rüya. Ya galiba diyeceğiz. Ne oluyor Johnny?
<laughs>
dört sıfıra mı gidiyoruz? Ne yaşanıyor şu an ya?
Belli olmaz bu işler. Yani bu maç dönebilir mi yani? Daha çok büyük bir fark söz konusu değil. Yani bu dakikalarda oluşan farkların belli noktalarda kapatılabildiğini, özellikle oyunun orta döneminde yapılacak düzgün bir Lord Savaşı'yla hem harita hem de altın, o bu arada oradan e, ışınlanarak çıkmak zorunda kaldı. Oh My Venus'un ultisinden, Lolita ultisinden çıkmak için Yavi. Özellikle orta bölümdeki, orta oyundaki bir tane Lord Savaşı her şeyi değiştirebiliyor. Hem tempo hem altın açısından takım geride olsa da bunları toparlayabiliyor. O yüzden bitti demek için çok erken ama yani ECHO yine iyi başladı bu maça.
Tabii canım. Ama şu beni sorgulattırıyor. Hemen fight'a bakalım. Sonrasında anlatacağım. Haji burada ultisini de tabii ki kullanmak istemişti ama onun üzerine doğru.
Oy!
Çok rahat bir tane baskı var. Son bir kışkırtma geldi. Kule altına doğru. Mükemmel bir pozisyon.
Ya Sanford.
Sanford'dan Lapu bir, Lapu iki, iki kill. Ve Wise tek başına eli kolu bağlı pozisyonda bu kuleyi de kaybedecekler. ECHO için efsane bir maç geçiyor. Efsane bir seri geçiyor. Onlar Blacklist'e karşı sonunda üstün gelebilirler. İkinci kuleye kadar kovalamaya devam ettiler.
Bir skor daha mı?
Karltzy burayı istiyor. BennyQT noktayı koyuyor.
<laughs> sekiz üç.
ECHO şova devam. ECHO galibiyet yolunda, şampiyonluk yolunda.
Johnny dört sıfır mı? Ne oluyoruz?
Ya Blacklist şu an şaşkın. Oyuncular şaşkın, taraftarlar, herkes şaşkın. Her, kimse bunu beklemiyordu bence. Bu kadar tek taraflı olmasını bekliyor. Bir daha yakalandı Oh My Venus.
O. O, o dağılma. Bu dağılma skorları bunlar.
Devamı da var, devamı da var.
Bunlar dağılma skorları. Blacklist parçalanmaya devam ediyor. Sanford birazcık tabii özgüvenli oynadı. Sonrasında o hep hemen cezalandıracak. Geriye en azından giden bir tane kill. Onları mutlu etmiş olabilir ama yani bu kill alınsa bile orta tarafta kule verildi. Karşılığında iki tane skor alındı.
Yine avantajlı olan taraf ECHO.
Çok kötü pozisyon.
Orta kuleyi açmak genelde çok zor oyunun bu dakikalarında ama e, buradaki savaştan sonra orta kuleyi açmayı başardılar. Bu da tabii görevlere gelişi çok zorlaştırıyor. Ee, o hep şimdi üst tarafta kötü bir haberim var sana. Oraya bakalım, orada ne oluyor, niye?
KarlTzy. Ya KarlTzy geldi. Burayı aldı. Üstüne gittiler. Üstten skor aldılar. Şurada KarlTzy ölmüşsün ölmesin hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok.
Evet.
Evet belki skor gelecek ama arka taraftan Sanford basmaya devam ediyor. Bunlar özgüven killeri olabilir. Yabi kovalamak isteyecek. Artık Echo'nun sıkıştığını görüyoruz. Benny Q T'yi stunladılar. Güzel bir tane skor daha. Vice'e gitti ama Echo burada intikam peşinde arka taraftan.
Aa, Gus geldi.
Çok güzel geldi Sanji. İçeriye doğru devam etti.
Ohohoho.
Edward yere yığdı. Kampın oraya sıkışmış bir Hacı'yı de belki de artık ısrarcı davranıp e, koşturmasalar daha iyi.
Vice. Evet, Vice çıkmayı başarmış oradan. Diğer tarafta tabii birazcık dağıldı. Üst tarafta skorla başladı bu arada, unutmayalım. Oo, bu arada içeri girdi Sanford.
Stun. Stun acı yerde ama o hep yağdırıyor, yağdırıyor, vuruyor. Sanford'u bir türlü eritemiyor burada. Oh My Venus çok az canda ve bu oyun Oh My Venus için gerçekten berbat bir noktada. Yani yapacak bir şey yok. Ulti ile bir etkili oldu ama ikincisini hiç göremedik. Edward yarı can ve üzerine gelen bir yine çekme.
Evet, burada biraz coştu sanırım. Bu noktada Yavi gaza geldi ama yani nihayetinde hala üç bin altılık bir fark var. Skorların dağılımı fena değil. Burada beş skor, beş skor, Lapu Lapu artı Gus. Şu an çok iyi durumdalar. Yani buradan dönmek kolay olmayacak. Az önce belirttiğim gibi iyi bir Lord savaşına ihtiyacı var Blacklist'in seriye dönebilmek için. Yoksa seri üç sıfıra gidecek ve üç sıfırdan dönüş gerçekten hiç kolay değil.
dört kule. üç bin altı yüz fark. Ya şeyi söyleyecektim. Blacklist'ten dağılma skorları geliyor. Ee, bu oyunun kazanılacağına olan inancım şundan ötürü biraz daha artıyor. ECHO oyunların ilk kısmında genelde Blacklist'e karşı çok net üstünlük alıp bunu devam ettiremiyordu. Dalgalı devam ediyordu pozisyonlar ama bu oyun düştü düştü o düştü.
O hep tuzağa düşecek mi o hep?
Of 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 ışınlan çekme bir tane stun son vuruş. Benny Q T toparladı. Onu buradan kurtarmaya çalışacaklar. Çıkartmaya çalışacaklar. Sanford ve KarlTzy geliyor. Bu fight kesinlikle Blacklist'in istememesi lazım. Oh My Venus yan tarafta pozisyondan kaçmaya çalışırken Benny Q T'yi kurtarmayı bildiler ve ECHO tarafı Yavi'yi de hayatta tutarken Sanji'den gelen bir kill daha var.
Beni çıkacak mı? Çıktı! Oo!
Bu fight'in istenmemesi lazım demiştik. Yani dört oyuncunuzu Lord öncesinde bu bait'e kaybediyorsanız Blacklist olarak gerçekten Blacklist gibi oynamıyorsunuz demektir.
Dediğin gibi yani burada gerçekten güzel bir tuzak. Tuzağın sonunda iyi kaçtı. Ee, Yavi ile Benny ikilisi. Sonradan takım arkadaşları yetişince orada bir de Benny ölmeyince Blacklist için her şey kötüden felakete doğru gitti. Ve burada ayrıyetten Lord da alındı. Aradaki altın farkı altı bin. Ama haritada hissedilen inanın bunun iki katı.
Aynen öyle. ECHO her yerde üstün, her yerde üstün. Buldukları fight'a giriyorlar, kazanıyorlar. Tuzak yapıyorlar, tutuyor. Yani rakip kovalıyor, dönüyorlar, kesiyorlar falan. Ee, Blacklist için sıkıntılı bir mücadele. O hep evet belki bir kill aldı. Biraz oyun yavaşlatılır falan dedik ama sonra iki kere öldü. Bir tane kule indirilecek. Burada Karltzy skoru kimde kalır? O hep de kalır. Lord alt taraftan itmeye devam ederken ECHO bu fight'ı yapmayacaktır diye düşünüyorum. Lord'un yanına doğru Sanford'u gönderdiler. Lord'un burada itmesine yardımcı olmak istiyor. Bir yandan orta kuleye tabii ki güzel bir hasar da çıkmıştı. Şimdi oyunun durulduğu pozisyona girebiliriz.
Wise.
Wise çekilir mi? Çekilir mi? Çekildi ve hasar çıkacak mı acaba? Asıl önemli soru çünkü bu. Arka taraftan Sanji yaklaşmış. Onlar devam ediyorlar bu pozisyonu. O evin üzerine bindi ve bir daha inmedi oradan. Şimdi ECHO Wise'ın kaçışını engelleyemiyor. Mid tarafını itmek isteyebilirler ama Edward'ın da düşmesi çok yüksek bir ihtimal. Sanford gitti. Benny Q T skoru tamamladı. Ya Johnny bu maç bu maç sanki bitti gibi.
Bakalım.
sekiz K bir fark var.
Ya şey var. Gus bu kadar iyi durumdayken yani ön tarafta arka taraf bir türlü buluşamıyor. Çünkü araya girince Gus
Geliyor. Kule altı fight geliyor. Wise burada zorlamak istedi. Bir tane ulti çıkacak. Arka tarafta acı pozisyonu almış. Kule altında acaba mantıklı mıydı bu karar bilmiyorum ama Benny Q T yağdırmaya devam ederken o hep ilk skoru en azından ekibi için çekmiş oldu. Ve burayı da dörde beş oynadıklarını hatırlatalım. Çünkü Edward ölüydü.
e, üstteki inhibitor düştü galiba. Evet, üstteki inhibitor düştü. Bu sırada. Yani minyonları bitiremediler orada bir türlü.
Yani.
E, dediğin gibi dörde beş pozisyonu belki ama nihayetinde orada kule altında bir savunma ve kule altında bir saldırı gerçekleşti. Ee, ve kule de orada iyi iş yaptı diyebiliriz. Bir kişinin ölümsüzlüğünü aldı, diğerini öldürdü. Bu pozisyonda kule ve Blacklist birazcık nefes aldılar ama yani çok rahat etmemeleri lazım çünkü yirmi saniye sonra diğer Lord çıkacak ve o Lord'u durdurmazlarsa bir anda üç sıfır görebiliriz.
Ya gömleği yeleği yırtacağım. Öyle bir maç. Öyle bir maç gerçekten. Ve Yavi Wise'ın herhangi bir rotasyonunda kendisinin farkına varacaktı ve önünü kesecekti. Bu hamle yok. sıfır bir on dört. Kim iyi oynuyor desen herkes iyi oynuyor. Sanji müthiş durumda. Yavi hiç kaçırmadı. Her pozisyon kill getiriyor. Benny Q T toplaması mı lazım? Topluyor. KarlTzy iki kere gitti. Pençeyi kaçırmadı falan. Acayip iyi bir iş.
Yalnız Wise
Wise içeriye girdi. Bunu alması lazım. Comeback atmak istiyorlarsa bunu alması lazım. Şimdi hasarlar son saniyeye geliyor. KarlTzy kaçırır mı? KarlTzy kaçırmaz. Edward devam etmemeleri gerektiğini biliyor ama Benny Q T onların peşini kolay kolay bırakmadı. Bu kadar menzilden gitti. Wise'i çekti. Artık tanklık birazcık daha azalmış olacak. Şimdi içeri doğru birazcık fazla cengaverce giren bir Yavi izlemiştik.
beni vurur buraya.
O, ce- <laughs> o cengaver yere yığılırken Sanji'de kalan killerle birlikte oyunun sanki sonu gelecek. Lord itmeye devam ederken o hep base'e doğru kaçıyor. Alt koridordan gelen minyon dalgası son maçın galibiyetinde önemli bir role sahip.
Oo.
Onlar son hayatta kalacak minyonlar ama o hep acaba hayatta kalabilecek mi?
Yok artık.
Üssün içinde kendi base'lerinde yok olmuş bir Blacklist var. ECHO iki sıfır yetmez üç sıfır dedi. Şampiyonluktan, M dört şampiyonluğundan ve intikamdan sadece bir maç uzaktalar. Blacklist dağıldı.
Şu an yıkılmış durumdalar.
Blacklist dağıldı. İşareti gördün. O bir işaretini gördün.
Evet. Ya hiç beklemiyordum.
Çok çok kötü bir gün.
Hiç beklemiyordum bu kadar tek taraflı bir seri. Arkadaşları yani birbirlerini teselli ediyorlar şu an. Birilerinin bu takıma güç vermesi, moral vermesi lazım. Yani aralarında daha tecrübeli olanlar belki de burada birazcık sorumluluk almalı. Çünkü beden dili şu an hiç hiç güzel gözükmüyor Blacklist tarafının. Ee, sanki seri bu şekilde kapanacakmış gibi eğer acil bir müdahale olmazsa. Biz bugüne kadar çok fazla beş maçlık seri izledik. Hiçbirisi bu kadar tek taraflı değil. Yani üç sıfır biten seriler bile bu kadar tek taraflı değildi.
Evet.
Bu bir final serisi. Yani iki tane Filipin takımın arasındaki mücadelede hakikaten bir taraf ezici bir üstünlükle devam ediyor. Hani şunu diyemiyorum. Şu aşamada Blacklist çok daha iyiydi. Şurayı Blacklist çok iyi oynadı. Burada makrolar hiçbirisini diyemiyorum. Çünkü ECHO her anlamda şu ana kadar önde.
Her şeyde. Her şeyde. Ya özellikle ben şu anda ciddi bir I G L farkı olduğunu düşünüyorum oyunda. Rakibi o kadar iyi, o kadar iyi okuyorlar ki hamlelerde. Backdoor bunun örneklerinden bir tanesi. Lord Fight'ları bunun örneklerinden bir tanesi. O son oyunda, son dakikalarda orta kısımda verdikleri fight bile bence bunun örneklerinden birisi ve en güzel şey şurada ortaya çıkıyor. Mesela o fight'ı kule altında yapıyorsunuz. Bir oyuncu kaybediyorsunuz. Normalde yani biraz kasmış bir takım sizi biçer geçer orada. Blacklist'in yerinde olsa.
Üst taraftan inhibitör bu sırada alınıyor. Birebir takas, artı inhibitörü düşürüyorsun. Çok ince oynaman lazım. En ufak hatada dört beş kill verirsin, Lord'u kaybedersin, inhibitörü tutarlar. Ee, oyun bir anda tersine döner. B- e, Dünya şampiyonasına yakışır bir Echo izliyoruz demiştik. Çıtayı gitgide üste taşıdılar. Gitgide üste taşıdılar. Dördüncü maç ne izleyeceğiz ben bilmiyorum.
Yani şu ana kadar gördüklerimiz eğer aynı şekilde devam ederse e, şampiyon bir Echo izlemeyi <laughs> planlıyoruz galiba. Öyle gözüküyor.
<laughs> Galiba.
Ee, ya bilmiyorum, Blacklist yasaklama seçimden itibaren. Ya bir de bunu Gusion'la başardılar ya. Echo ki Gusion bu maçta M V P olacak diye tahmin ediyorum. Ee, gerçekten muazzam bir performans ve bunu artık şova döktüler. Çok zordur, çok zordur buralardan dönmek.
üç sıfırın aynısını söyleyecektim. üç sıfırın etkisi bambaşka. Yani dört maç arka arkaya kazanmanız lazım.
Hatasız bir şekilde.
Her maçta, her maçta bu baskıyla oynayacaksınız.
Evet.
Bir hata yaptın, şampiyonluk gidiyor hissiyatı var ilk maçta. İkinci maç kazandın, rahatlamış gibisin ama rahatlamadın çünkü bir daha hata yaparsan bir daha gidecek. Üçüncü maç tam eşitlik ve son şans demek, bir daha hata yaparsan bir daha gidiyor. Daha ben anlatırken uzun sürüyor. Bunun bir <laughs> yani iki saatlik sürece yayıldığını düşün. Ee,
Senin en kritik maçı bu olacak bu arada. Bu yedinci maçtan bile kritik.
yani, evet.
Çünkü bu bir kırılma noktası. Yani eğer zaten şey kazanamazsa, çok bariz bir şekilde Blacklist kazanamazsa Echo şampiyon oluyor. Ama Blacklist kazanırsa şunu görecek: yapabiliyormuşuz.
Evet.
Aynen devam. O dakikadan sonra mental düzeliyor. Çok ya zaten geri dönüşler de bu şekilde başlıyor. Burada epik bir geri dönüş olacaksa Blacklist için ee, eski şampiyon, geçen senenin şampiyonu, şu an şampiyonunun savunucusu diyeceğim.
Burası.
Defending Champion Türkçe çeviremedim bir anda ama yani e, bu maç en kritik maç olacak onlar için. Echo da zaten söylemeye gerek yok. Onlar için en kritik maç bu değil bence. Bundan önceki maçlar daha kritikti. Yani bu noktaya getirebilmek.
Bence şu maçtı.
Belki de evet.
Bence bu maçtı en kritik maç. Çünkü iki bir olsaydı orada evet evet oraya getirebilmek onlar için bence en önemlisiydi ve Echo bunu çok rahat gösterdi.
O ses sayısına getirebilmek değil mi?
Bir önceki seride de söylemiştim, maçta da söylemiştim. Dün ne analiz yapıldıysa, ne yenildi, ne içildi hiç bilmiyorum. Her şey çok iyi gidiyor şu an onlar için.
Evet.
Her şey müthiş gidiyor. Sayılara bakalım. Yine tabii matematiksel konuşuyor olacağız. Burada kulelerde altı fark var. Yine iki tane Lord farkı var. üç tane kaplumbağa farkı var. Altın farkı dokuz bine çıkmış durumda. Buff'lar da üstünsün. Hadi buff'ları bir kenara <laughs> attım yani. Her şeyde üstünler.
Yani Sansan duosu Sanford'la Sanji ikisi de toplamda on yedi katkı yapmış. Gerçekten muazzam bir performans. yüzde yetmiş beşin üzerinde katkıları var. Bu maçın kazanılması noktasında. Yani dokuz iki sekiz Sanji Hakikaten hani Gusion alması turnuvada ilk defa oynaması bir kenara, bunu kusursuz noktada. Çünkü ikinci ölümü de rakip şeye atladı artık. İçeri atladı yani. Hani maç biterken sayılmaz bile o.
Evet.
dokuz bir sekiz de aslında o. Son skoru alabilmek için e, intihar etti orada. Ama nihayetinde gerçekten kusursuza yakın bir performans. E, muhtemelen Gusion hayranları da şu an böyle mest olmuştur zevkten dört köşedir bu performanstan sonra.
M V P deniyor rejiden. Bir, e, bir kostüm verelim deniyor. Bence üç sıfırın şerefine bile verirsin bu arada. Reji de yani biraz uğraştırıyor bizi ya.
Bir de Gusion. Gusion kostümü var mı? Sorsana bir.
Gusion kostümümüz var mı? Sanmıyorum ya.
Hadi ya.
Yani bir, bir şey demediler de sanmıyorum.
Tam tam böyle verecek noktaydı o kostüm.
Şeye verelim. Harley varmış.
Harley de olur.
Harley de olur.
Severiz yani. Ben çok sevmiyorum gerçi ya. Sürekli ormandan çıkıp kafama halkalar, daireler atıp <laughs> öldürüyor böyle pıt pıt pıt. Hiç sevmem. Bir de kastığı zaman durdurulmuyor.
Yani şu an evet evet.
Onu verme. Başka bir şey ver.
Onu...
<laughs>
<laughs> Abime ondan vermeyeyim yani bu noktada <laughs> artık.
Yok ver ver ver. Tamam ver.
Tamam ver ver. Okey gönder.
Ben, ben bu arada şey diyorum. Gusion diyorum ama yine chat'e soralım. Ee, bu performanstan sonra ama Gusion bir de ilk defa seçilmiş.
Chat'e soralım.
Sanji bence M V P'ydi ama.
Başka kim olur onu düşünüyorum da.
Sanford ikinci adayda. Sanford veya Sanji ikisinden bir tanesi.
Evet.
Ya şey, e, Lapu Lapu ya Gusion.
Yani Lapu Lapu'ya da gidebilirmiş gibi bir hissiyattayım ben ya.
Geliyor.
Evet evet Lapu Lapu'ya da gidebilirmiş gibi bir hissiyattayım diyordum.
Evet.
Çok karar vermemiştim ama yüzde elli yüzde elliye kalmıştı. Sanford almış. Artık bu çocuğu buralarda çok fazla görmeye başladık.
Evet.
Tekin bir, tekin bir abi değil.
Oynuyor.
Yani ben karşımda görmek istemem. Ben şahsen karşımda oynasın istemem. Rakip de bence şu anda bunu hissediyor. Blacklist için korkulu bir rüyaya dönüştü. Adeta M dörtte yani Benny Q T, Sansan duosu, Lapu Lapu diyoruz, Gus diyoruz bir şeyler ve Echo'nun ne kadar geniş bir takım olduğunu, ne kadar çok yönlü bir takım olduğunu biz sürekli izledik. Bombo combo mu? Çalışır. Bireysel performans mı? Çalışır. Assassin mi? Çalışır. Her şey, her şey çalışıyor.
Bir de şey, hani bunların yanı sıra oyun tarzı da böyle. Backdoor var mı? Var.
E tabii canım.
Görev etrafında oynayabiliyor musunuz? Oynuyorsunuz. Görevleri her türlü güven alıyor musunuz? Bir kişi bile olsa, o bir tek ormancıda bile olsa alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, aslında düşününce, geçmişe bakınca hani en spektaküler nişancı sizde mi? Sizde. Yani Echo'nun şimdi biraz şey gazına da gelmiş olabilirim. Hani üç sıfır yapan takımın tarafında böyle hani o, o gazı da almış olabilirim ama hakikaten bütün turnuvanın genelini düşünecek olursak en farklı şeyleri yapan takım Echo'ydu ya.
İllüzyon. Ya alırsın ama.
Hani Farklı ş-, e, kahramanlar, şunlar bunlar bir şeyler gördük. Ama genel toplamda hakikaten backdoor'undan tut ilk defa oynanan kahramanına kadar biz de yaptık bu arada bu tür şeyleri ama ya Echo'nun hakikaten
Tabii. Ama hangi seviyede yaptın işte? Adam finalde yapıyor bunu.
işte o çok acayip. O şey ya, güven patlaması bu.
Evet.
Başka bir şey değil.
Şu rahatlığa ulaşmamaları lazım. Ben Echo'nun bu rahatlığa geleceğini sanmıyorum. Abi şampiyon oluyoruz rahatlığı bence şu an Echo'da yok. Blacklist üç sıfır yapsa Blacklist'te olurdu. Çünkü zaten son yılın şampiyonusun. Zaten burada önceden yendiğin rakibi yeniyorsun. Onlar belki bir rahatlayabilirdi ama Echo bastırdıkça bastırıyor ya.
Şu giriş.
Bir de Sanford burada işte biraz yani lapu lapu farkı kule altına şakır şakır oynadı. Her pozisyonu topladı.
Evet, bunlar da maçın en önemli anları. Hakikaten yani şimdi düşününce bakınca yani Sanford sürekli pozisyonların ortasında sürekli hamleleri yapan kişi.
Asla kaçmasına izin, izin vermiyor ya.
Sanji tam bir suikastçı oynamış ya. Hep böyle bak bak sağ sol sağ sol bak. Sanji izle bak bak.
Tabii. Aynen aynen.
Hop, aa, her şeyi kullandınız, ben geldim. <laughs>
Ama Sanji zaten şeydi böyle. Hani ölüyor muyum lan ben derken bir anda iki kilo almış falan. <laughs> Yani ay gidiyor gibi fight falan diyorsun, o üç çekmiş geçmiş aradan bir yerden.
Aynen aynen. Sanford tam şey ya. Önden giden cengaver.
Evet.
San, Sanji de böyle şey. Arkadan bak böyle. En sonunda da şov.
O.
Aa, geldim ama maç bitti, sıkıntı yok falan diyor. <laughs>
<laughs>